Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aviator oyunundayız ve toplamda 7500 liralık bir kasamız var. Kasamızı katlamaya, uçağımızı uçurmaya, bol bol X'leri yakalamaya geldik. Bakalım nerelere kadar uçabileceğiz, kasamızı nerelere kadar katlayabileceğiz. Hep beraber izleyip göreceğiz ve oyun şu anda 100x'i geçti arkadaşlar. Bizi öyle bir karşılamayla hoş geldin demiş oldu bize. Vay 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 311x, vay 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 311x ha. 311x güzel. Şimdi şuraya 100. Şuraya 150 alacaktım da 150'ye yetişemedim ya. Mavi gelir muhtemelen bu elde. Şurayı şöyle bir 150 yapalım. Mavi gelmedi bu el. Güzel. Ulan 311x'ten sonra gider mi gene acaba ya? Bu pembeye gitti bu arada da. Bıraksak mı? Daha ilk eli 100 liradan. Ah be. Ulan bassak 1400 lira alıyoruz ha. İlk elden 1400 liraya alıyoruz bassak. Şöyle alalım. Yani 311'in peşine 14x gitti. Basmadık. Ama bu tarafı alamamıştım. Bak burayı da almış olsaydım ikisine de 10x'te zaten basardım yani. Kesinlikle basardım. O zaman güzel bir kar elde etmiş olurduk. Ama sıkıntı yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hız kaybetmiyoruz. Hızımızı kesmiyoruz. Moralimizi bozmuyoruz. Önemli değil. Şu an bir 600 liralık kaybımız var. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Videolara like atmayı unutmuyorsunuz. Sizlerden ricamdır sevgili dostlar. Oynadığım, önerdiğim sitelerinde linkini aşağı yorum kısmına sabitliyorum. Üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Hepsi güvenli sitelerdir arkadaşlar. Bir problem yaşamazsınız dedikten sonra oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. 6400 liraya düştü kasamız ama sıkıntı yok. Bizi üzecek rakamlar değil şu anda. Haydi bakalım. Şimdi 3 tane mavi yaptın. 2.22. Biraz uçman lazımdı diyecektim ki 2.22 az gibi. 2.22 az gibi. Devam ediyoruz abi. Hadi oğlum. Hadi kaptan. Üzmüyorsun bizi. Güzel güzel ödemelerini yapıyorsun. Keyfimize bakıyoruz. Sen de biz de. Şimdi şuraya bassak aslında güzel. Bassak aslında güzel. Ama basmıyoruz. Niye basmıyoruz? 4.56'ya gelmiş. Gayet güzel bir ikisi aslında.
Yapma be oğlum. 1.23. 1.23 az. 1.23 az oğlum. Vallahi az, billahi az. <clears throat> Allah Allah, 2.46. Kaptanla bir frekans uyuşmazlığı yaşıyoruz şu anda arkadaşlar. Bunu aşmamız lazım. Kaptanla bir frekans uyuşmazlığı yaşıyoruz şu anda. Hadi oğlum lütfen uç biraz. Şurayı alalım, bir 6000'e çıkalım. Orayı bir aldık. 6000'e çıktık tekrardan. Şu anda 1500 lira bir zararımız var. Bu pembeye gitti. Bırakacağım bunu bu arada. Fark etmez abi, bunu bırakacağım. 1500 basarsam zararımı almış olurum ama bu elden güzel kar elde edeceğiz. Yürüyorsun lan. Oy 29x lan. Lan yürü lan. 35-40x'te basacaktım. Niyetim o yöndeydi. İçimden öyle düşünüyordum yani. 35-40x'e geldiği zaman 4000 lirayı tak diye alacaktık. 10.000 lira yapacaktık kasayı. 2500 lira karımızı alıp bir güzel selametle diyecektik, kaçacaktık ama sıkıntı yok. Şimdi şurayı da alsak 5500'de dururuz. 5500'de dururuz arkadaşlar. 5500'de dururuz. 1.80 tamam. Al şu 15'i de direkt 5500 kalsın burada. 2000 lira bir zararımız oldu. Sıkıntı yok. Şurada bir 29x'i reddettik. Yani elimizin tersiyle itmiş olduk. Ama dediğim gibi orada 35x falan bekliyordum. 35-40 arasında böyle içimden öyle geçiyordu yani. Ama önemli değil. Dediğim gibi arkadaşlar canımız sağ olsun. 2000 lira bir zararımız var. Bizi üzecek bir rakam değil. Bir sonraki videoda, bir sonraki oyunda zaten fazlasını kazanacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın. Bay bay.